Merhabalar. Videoyu kapatmadan önce şunları söylememe izin ver. Gençsin, genciz. Bu ülkede bazı şeylerin yolunda gitmediğini sen de biliyorsun, biz de biliyoruz. Her gün canını sıkan haberlerle uyanmaktan sıkıldın. Biliyorum. Biz de sıkıldık. Eminim ki sen de yaşadığın bu toprakların daha hür, daha adil, daha iyi olmasını hayal ediyorsun. Biz de bunu hayal ediyoruz. Ve bunun için seni aramıza, birlikte çalışmaya, birlikte mücadele etmeye davet ediyorum. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün vermiş olduğu birinci vazifeyi gel birlikte üstlenelim. İyi bir gelecek için, güzel yarınlar için gel. İyi Gençlik Beşiktaş'ta birlikte çalışalım. Kendine iyi bak. En kısa zamanda görüşmek üzere. Umutla kalmanı temenni ederim. Sevgilerimle.